Yayınıma hoş geldiniz. Macron Aliyev'e meydan okudu. Hayırdır Macron? Nedir bu halin? Tabii ki Macron'un bu açıklamaları bana daha kısa bir zaman önce Aliyev'in Macron'a gülümsemelerini aklımıza getirtti. Evet, o günlere bir dönelim isterseniz. Macron'un gücüne gitmiş gerçekten. Macron ciddiye alınmıyor. Ermeni liderinin erpençe beklediği, Mirzoyan'ın da yaramazlık yapan bir çocuk gibi kapı arasından öğretmeni izler gibi baktığı bu görüntülerde Sayın Erdoğan, Orban ve Aliyev Macron'u fena evet trollemişti. Özellikle Erdoğan'ın seni de Türk Birliği'ne alalım sözünden sonra Orban, Aliyev ve Erdoğan'ın Macron'u evet buradaki trollemesi ve Aliyev'in kıpkırmızı olacak şekilde gülmesi Macron'u çıldırttı. Gördüğünüz bu karelerde Macron misafir oyuncu gibi yanda bir şeyler söylüyordu. Ama özellikle Erdoğan'ın seni de Türk Birliği'ne alalım sözünden sonra Aliyev'in evet hıçkırırcasına gülmesi Macron'un bu durum karşısında, bu görüntüler karşısında iyice kendinden geçmesi bunun bir göstergesi. Özellikle Macron'a Aliyev'in bakışları gerçekten espri doluydu. Yani Macron kendisini kötü hissetti. Macron Aliyev'in şu gülüşüne dayanamadı değerli izleyenler. İçtenlikle söylüyorum, dayanamadı <laughs> ve gerçekten Aliyev'in gülümsemesi, kusura bakmayın, ben de dayanamadım. Bu kadar da gülünmez. Yani Macron <laughs> fena fena çuvallandı. Çünkü dikkat edin, Macron'un şu anki hali çok kötü durumda. Erdoğan da gülüyor ama dayanamıyor fazla. Yani şu anda <laughs> Aliyev acayip neşelendi. Yani demek istediğim, Macron bu görüntülere içerlemiş. İnanın dalgaya alındığını hissetmiş ve bu olaydan sıyrılmak ve el pençe bakın Paşinyan'a. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Gördüğünüz gibi şu anda bu kareler her şeyi anlatıyor. Ve Aliyev'in, evet Aliyev'in bu gülümsemesi gerçekten onu çileden çıkardı. Şimdi de Macron patladı. Yani oradaki civciv Macron, bir de bakmışsın Jaguar Macron'a dönmüş gibi. Diyor ki Macron, biz neft, doğalgaz veya petrolle satın alamayız. Azerbaycan'ı kastediyor. Yani biz ihtiyacımız var diye doğalgaza, bir akaryakıta, benzine ihtiyacımız var diye biz Azerbaycan'a sessiz kalamayız.
Gün Ermenistan'a destek olma günü diyor. Özellikle gel Macron, seni de alalım Türk Birliği'ne deyince inanılmaz derecede Macron tabii ki burada daha sonra danışmanları da gösterince bu görüntüleri fena içerledi. Ve resmen Azerbaycan'a karşı Ermenistan'ın yanında her şekilde olmak istediklerini ve Ermenistan'ın kaybettiği toprakları geri alacaklarını iddia etti. Şimdi buradaki durum bu. Ermenistan liderine sahip çıkması, Ermenistan'a yaptığı bu çıkış gerçekten şu bir gerçek ki özellikle Fransa'nın buradaki hem devlet politikasını hem de Ermenistan'a karşı yoğun bir şekilde destek olacağının, silah yağdıracağını da bir göstergesi. Marsilya'dan tutun, Fransa'nın çeşitli şehirlerinde evet on binlerce, on binlerce Ermeni yaşıyor. Özellikle bu kadar Ermeninin yaklaşık 700 bin Ermeni Fransa'da yaşayınca ve bunların da lobileri güçlü olunca şirin gözükme yarışı devam ediyor Macron'da. Onların desteğini hep diri tutmak istiyor arkasında. Ama bir taraftan da tekrar söylüyorum, Kafkaslar'da güçlü kalmak, orada olmak istiyorlar. Neden? Ülkelerinde belli sayıda bir Ermeni var ve Kafkaslar'da onların tutunabilecekleri tek dal neresi? Tabii ki Ermenistan. Şimdi Paşinyan'ın arkasında her zaman oldular. Burada da özellikle güç dengesinin kaybolduğunu, Rusya ve Türkiye'nin 2. Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın zayıflamasında ve güçsüz kalmasında çok etkili olduğunu söyledi. Ama Macron'un yanıldığı bir şey var. Macron, Ermenistan ordusu zaten çok güçlü değildi. Eski Rus silahları, paslı Rus silahları, çalışmayan Rus silahlarıyla birlikte ne kadar ilerleyebilirdi ki? Demir yumrukla tanıştı. Evet, Ermenistan demir yumrukla tanıştı. Özellikle Türkiye'nin de verdiği dijital silahlar, yani bir nevi SİHA'lar da bu duruma tuz biber ekti. 30 yıldır evet topraklarını geri almak için bilenen, yoğun bir şekilde yapılanları unutmayıp elinden geldiği kadar, evet elinden geldiği kadar istediklerini yapmaya çalışan ve yoğun bir şekilde cesaretle savaşan bu birlikler karşısında zaten şansları da yoktu. Macron aslında tek kendi başına konuşmuyor. Avrupa Birliği'ni de tabii ki yanında görmek, Avrupa Birliği'nin desteğini de hep yanında tutmak istiyor. Böylelikle çok avantajlı ve bir nevi, evet bir nevi ne yapmak istiyor? Avrupa Birliği'nin desteğiyle, evet Avrupa Birliği'nin desteğiyle ne yapmak istiyor? Orada asker bulundurmak istiyor. Ama bir sorun var Macron. Özellikle Fransa askerleri Kafkasya'da savaşabilir mi? Burada aklımıza şu parantez ortaya çıkıyor. Macron hem Fransa'daki hem dünyadaki birçok Ermeniyi savaşması için tekrar oraya taşıyacak ve silah sevkiyatında diğer ülkelerin bu koordinasyonunda ve silah desteğinde Ermenistan'a destek olacak. Görünen köy kılavuz istemez. Böyle bir niyetlerin olduğu artık sır değil.
Bugün Kelbecer'de saldıran Ermenilerin arkasında işte bu cesaret vericiler var. İşte bu kışkırtıcılar var. Ne yapıyorlar? Kışkırtıyorlar, saldırıları bir nevi organize ediyorlar ve böylelikle, evet böylelikle tabii ki çıkarlar elde etmeye çalışıyorlar. Şimdi Hindistan hoppala değil mi? Hindistan Ermenistan'a ne yapıyor? Pigata, çoklu roketler, füze sistemleri veriyor. Bunlarla ne yapmaya çalışıyorlar? Cephe hattında Azerbaycan ordusuna diz çöktürmeye çalışacaklar. Yani bir nevi ateş gücüyle cephe hatlarımızı tahrip ederek ilerlemeye çalışacaklar. Şimdi onlar yapmaya dursunlar. Bunu işlemeye dursunlar. Bunun sonucunda ne olacak? Evet, bunun sonucunda şunu söyleyelim sizlere. Fransa'dan gelen top ve füze sistemleri, elektronik harp sistemleri, hava savunma sistemleri de Ermenistan'a yollanacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği sistemler de yollanacak. Daha önce bunlar işbirliği yapmadı mı? Yaptı. Pakistan, Türkiye, Azerbaycan üçlüsüne tehdit olarak gören Hindistan'ın bir nevi Ermenistan'ı destekleme aşkı nereden geliyor dersiniz? Evet, buradan bakın. Mondini ve Paşinyan'ın bakışları her şeyi özetlemiyor mu? Bunlar bir ve beraberler. Bunlar her zaman bize karşı ne yaparlar? Tabii ki gafillerin, tabii ki batılın yanındalar. Ama unuttukları bir şey var. TÜRKİYE ve Azerbaycan tam bir kardeş ülke ve kenetli, bir o kadar da güçlü. TÜRKİYE ve Azerbaycan devamlı üstüne koyarak ilerleyen ve çağdaşlığı prensip edilen güçlü ülkeler. Burada Fransa'nın, Amerika'nın, İran'ın destekleri, Rusya'nın da destekleriyle Ermenistan yeniden pohpohlanabilir. Ama savaşmak karadaki askerlerin de işidir aslında. Karadaki askerlerin motivasyonuna, bilgi birikimine, deneyimine ve yetiştirilmesine baktığımızda Azerbaycan kat fakat üstte. Özellikle komando birliklerinin Kelbecer'de ve Hadrut'taki gösterileri, oradaki konuşlanmaları, savaş alanındaki Azerbaycan'ın kahraman ve şanlı komandolarının üstün başarısı, Aliyev'in artık bundan sonra sahada güçlüyüm, masada da güçlü olurum, benden taviz maviz koparamazsınız, bir karış toprağımı kimseye bırakmam sözüdür. Aliyev artık düğmeye basmıştır. Aliyev bu konuda geri kalan toprakları artık evet tartışmasız alacağını beyan etmiştir. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. İnşallah bir dahaki programda görüşene kadar hoşça kalın.